Manzara manzara koş yetiştin. Ah gözüküyor mu? Zoomluyum zoomluyum. Değil mi aşkım, zoomluyum. Zoomla. Zoomlasana. Kız zoomla zoomla Allah cezanı. Ne ya? <laughs> Yemeğimizi yedik, yemeğimizi, karnımız doydu. Sakinleştin mi aşkım?
Evet. Şu an çok
Doğru söyle. <laughs> Çok belli oluyor gerçekten. <laughs> Acayip mutlu. O hep böyle. Dalmışım kız uyurken.
ne kadar yakışıklı. <laughs>
Evet Genco tayfası biz geldik. Ay beni ezme kız. Ay kocam beni eziyordu ya. Şunlara bakın. Çok tatlışlar. Ayıcıklı, ben bundan bayağı yerdim ya. Ama çok sağlıksız. Gidelim. Gidelim. Tanesi gibi. Ayna pozumuz klasik. Hmm. Nöbet sonrası gezmeyink. Marketing.
Yine nöbet sonrası.
Evet ya, ben hep nöbet, ben hep çalışıyorum ya. Marketing, nöbeting, nöbet sonrası gezmeyi, gezmeyink. O pek uyumlu olmadı da idare ederiz. Gezmeyin, gezmeye gidiyoruz. Yemek yemeye gidiyoruz. Ben nöbetten çıktığım için çok yorgun.
Hiç nöbetten çıkmış gibi değiliz.
E değilim çünkü ama çıktım.
Ben daha çok nöbetten çıkmış gibiyim.
Evet. Hem de çok yoruldum. Aşırı yoruldum dün. Ama ne yapalım? Şu an çok iyi ama.
Şu an aşırı iyi.
Hava güzel. Ah manzara manzara koş yetiştin. Ah gözüküyor mu? Zoomluyum zoomluyum. Değil mi aşkım, zoomluyum. Zoomla. Zoomlasana. Kız zoomla zoomla Allah cezanı. Niye zoomlamıyor? Buraya basınca zoomlaması lazımdı. Baksana zoomlamıyor aşkım. Neyse göremediniz. Çok üzgünüm. <laughs> Oo, akşam güneşi. Yine vuruyor bana.
Saat
Olsun, saat üç olmuş. Ne üç buçuk? Ben böyle avokadolu böyle güzel soslu bir salata istiyorum. Tavuk istiyorum. Mantarlı tavuk. Sonra üf, çok sıcak da. Sonra sen zaten o zaten etçil.
ben et istiyorum ya böyle. Löp löp et istiyorum böyle hani. <laughs> Bayağı böyle bildiğin et.
Löp löp. Löp löp löp.
Buram buram et istiyorum.
Kocam et istiyormuş.
Bayağı et istiyorum hem de.
Antalya'nın kışı. Mis gibi mis. Değil mi aşkım? Biraz daha cam açalım da. Sıcakladık vallahi.
Konyaaltı sahiline geldik. Şuradan da dönebilirsin aşkım. Diğer arka sokağa park ederiz. Meşhur Konyaaltı sahilimize geldik. O yolda muzlu süt yazan bir yer gördüm. Giderken oraya oraya da. Ama sen kandırma beni, tamam. Hep böyle diyor.
Biraz terste kalacak ama.
Hep böyle diyorum. Sonra gitmiyor. Yürüyerek gideriz. Sonra arabayı alırız.
Burası iyi mi? Apartman çıkışlıymış. Şurası nasıl?
İyi. Koy koy koy. Şurada otopark çıkışı var. Oraya dikkat ederek.
Neyse buraya koymayayım ya.
Bayağı gidiyoruz biz, kaybolduk. Oy ama ağaçların güzelliğine bakın. Gördünüz mü? Çok güzel. Görünüyordur inşallah. Işık çok şey çünkü. Güneşin şeyiyle.
Çok ters ışıkta kaldık.
Evet. Ama çok güzel şey. Ağaçlar. Biz nereye gidiyoruz aşkım? Buradan dön aşkım.
Sola mı döneyim?
Sola dön sola. Bayağı sen bizi Konyaaltı'ndan uzaklaştırdın. Şaka şaka.
Hava çok güzel ya.
Bence
Üşütmüyor, yakmıyor böyle. Hafif hafif rüzgar esiyor. Aşırı iyi.
kafam güzel. Şu anda güzel. Sen daha güzelsin ama. Hay. Oh. Ay düşüyordum kız. Geldik. Bir duracağım. Yalnız bu masanın ortasındaki deliği hiç anlayamadım. <laughs> Neden burada?
Altı.
Siparişlerimizi verdik. Yemeğimizi bekliyoruz. Yaz gibi değil mi ya?
Ben çok acıktım.
Sadece şey yok.
Evet.
Nem yok.
Nem yok. Ve çok güzel.
Bayağı güzel. Kimde gibi de değiliz.
Aa, Türk bayrakları koymuşlar.
yirmi dokuz Ekim geliyor. Solo Türk geliyor. Gideceğiz beraber. İş.
Ben nöbetçiyim.
Budur. Ben gideceğim. O sen nöbette çalışırken fır fır fır. Ben de gezeceğim.
<laughs>
Aç, aç, aç geldim. Salata salata ya. Hemen salata gelsin. Bak bile Tesla yedi evde. Tesla'yı da belediye dağıtmış gibi herkes de var. Tesla alamayınca ben.
Yemeğimiz geldi. Bu benimki.
Benimkini de çek. Benimki daha güzel. Of salatamız avokado. Avokado. Teşekkür ederim.
Ne ya? <laughs> Yemeğimizi yedik, yemeğimizi, karnımız doydu. Sakinleştin mi aşkım?
Evet. Şu an çok.
Doğru söyle. <laughs> Çok belli oluyor gerçekten. <laughs> Acayip mutlu. O hep böyle. Yemeğimizi yedikse pişti gösterelim. Salata çok güzeldi ama avokadosu çoktu içinde ya. Bana çoktu yani. Ay bir dön kız. Zilli in aşağı. İşte burada pişimiz var. Tabii ki de kocamın eti en pahalı tutmuştur. Kocam biraz önce yargı dağıttı.
<laughs> İnsanlar çok yayılıyor ya.
Kafede oturanlara laf söylüyor da.
E, sanki evinde koltuğunda otururmuş gibi böyle.
Rahat rahat geniş böyle.
Aynen.
Nargileci tipler zaten onlar hep böyle olur ya. Of, denize geldik. Konum bildiriyorum. <laughs> Konyaaltı sahili. İnsanlar denize girmiş bu arada. Zoom'la.
Evet.
Bakın. Gördünüz mü? <laughs> Oh, resmen yaz. Biraz esiyor ama çok değil.
Denize giriyor insanlar.
Evet.
Kasım'dayız, Kasım'da.
Daha değiliz aşkım sende. Daha değiliz aşkım sen.
E, kaç? yirmi kaç? yirmi beş Ekim.
Tost makinesi alacağız.
Dün geceden beri.
Dün geceden beri ben nöbetteyim. <laughs> WhatsApp'tan mesaj atıyor bana. Yarın tost makinesi alacağız. Yarın tost makinesi alacağız. Sonra araya başka bir şeyler sıkıştırıyor. Sonra araya bir daha tost makinesi alacağız. Bütün A V M'ler dolu olduğu için evimize gidiyoruz.
Çok kalabalık. Araba park edecek yer yok.
Ya hem sıcak hem de pazar günü olduğu için bugün millet akın etmiş dışarıya. Özellikle Konyaaltı sahil taraflarına. Ve A V M'lere galiba işte. Biz de gidiyoruz. Tost makinesi almamız lazım.
Alamadık.
Aman. Evet. Belki evin orada buluruz. Ay. Biz eve gelmişiz. Ben bir uyumuşum. Bir uyumuşum. Tipim, <laughs> tipim çok komik. Kocam da yine dayanamadı, beni uyandırdı. Tost makinesi almaya gidecekmişiz. <laughs> Bunun için beni uyandırdın gerçekten ya. Aş, aşkım. Beni uyandırdın bunun için gerçekten.
Alacağız çünkü.
Ya.
Akşam tost yapacağım.
Gel biraz.
Neyse. Zaten üstümle başıma koltukta uyuyakalmışım. Ay ne yorulmuşum ama ya. Dışarısı soğudu. Bu elbisemin üstü de var. Bunu üstümüze... Efendim? Neyimiz? E zaten. Bunu üstümüze geçirelim. Ah. Ah iyi oldum be. Saçımıza başımıza da bir şuradan verelim. Dağılmışım uyurken. Aşkım. Gelince de kahve içeyim bir tane. Mama.
Olur.
Göbeğime bak nasıl şişmiş. Şu saçımı topluyor.
Neyle tost yapalım?
Ben yemek falan yemeyeceğim.
Nasıl yemeyelim kız?
Karnım tok aşkım. Dondurma falan yerim. Dağılmışım kız uyurken.
Ne kadar yakışıklı. <laughs>
Zaten yemek yedikten sonra yatınca midem çok bulanıyor ya. Senin de oluyor mu öyle?
Yo, ne bileyim.
Benim oluyor ya. Bulanıyor midem. Saçım açık kalsın mı böyle?
Kalsın bence.
Kalsın mı? İyi kalsın. Ben kocaman bir su içeyim de bir de soda içeyim.
Var ya ben o cam şişe var ya onunla beraber yarı şişe içtim.
Bir şişe mi içtin?
Ha, işte su.
Nasıl bir şişe? Ha.
Bayağı içtim diyebileceğiz.
Bir tane içtin. Az içtin yani.
Çok içtim yani.
Çok içtin. İyi, iç aferin.
Ben de yanmışım.
Gidelim de tost makinesini alalım.
Alalım mı tost?
Domatesli beyaz peynir ama ben yemeyeceğim ha. Ben dondurma yiyeceğim. Biraz zaman geçtikten sonra. Of yarın yine işe gideceğiz ya.
Gece çıkarız zaten. Hani gittik geldik hemen yapamayız. Yani saat on on birde anca.
Ha, iyi tamam o zaman. Belki ben de kurabiye yaparım. Değil mi? Hı? Tamam hadi gidelim. Hadi hadi. Saat kaç olmuş?
Şu bitsin.
Yedi kırk. Ben de kaçta uyudum?
Hangisine?
Beş buçukta mı geldik? Aynen beş buçuğu hatırlıyorum. Sonra bir anda uyumuşum.
Yedi buçukta kalktım işte.
İyi uyumuşum. Yeter iki saat. Baş ağrım geçmiş ya. Sabah ağrıyordu başım aşkım. İyi neyse hadi gidelim. Belki kurabiye yaparım. ChatGPT'den alıyorum tarifini.
<laughs>
<laughs> Ama belki çok güzel oluyor. Bir kere yaptık ondan. Yaparız aşkım. Ya, onu yapması kolay. Aynen gelince kurabiye yapalım. Yeriz onu da gömeriz gece. Okey tamam. A V M'ye gidiyormuşuz ya. Ben de şuradaki evin yakındaki yerlere gidiyoruz sandım. Çantası falan gideyim diyordum da. Geri döndüm kız. Kız geri geldim kız. Üstüme de kalın giyindim. O aynı geliyor.
Sodamı da yanıma aldım. <laughs> Yolda içeceğim. İçeceğim yolda. Saçım başım dağılmış. Aman neyse canım. Kim görecek beni bu saatte? Evet Genco tayfası. Biz geldik. Ay beni ezme kız. Ay kocam beni eziyordu ya. Araba park ediyor da onu bekliyorum. Bana dedim ver bana ben iki dakikada <laughs> park ederim diye. Bana güldü. Ama ben güzel park ediyorum. Bilenler bilir benim araba kullanışımı. Şimdi Özdilek'e geldik. Saçım başım biraz dağılmış da neyse canım. Ne yapalım? Herkesin bir kusuru vardır. Bu da bizim kusurumuz oluversin. Hadi kız, kocam. Ay kocam kaldı, inemiyor. <laughs> Ay.
Ben şu arabaya zarar vermeyeyim diye.
O hava çok güzel ya.
Hava bayağı güzel ya.
Böyle birazcık böyle azıcık soğuk vuruyor ama üşütmüyor sizi, çok iyi. Ben üşümüyorsam hava iyidir. Değil mi kız? Ay koş aşkım. Koş aşkım, koş aşkım. Ay. Şoför, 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 şoför. <laughs> Başka bir mağazaya geldik. Şu yeni açılmış dediğim var ya biraz önce. Ya bizim evdeki kahve makinesinin daha güzeli. Bayağı güzel aşkım. Sütlü de yapıyor. Bizim evdeki sütlü yapmıyor. Yapıyor da süt şey yapıyor, köpürtüyor sadece. Burada her şeyi var bunun. Bak.
Philips iyi bu konuda da.
Şunu çok beğendim. Philips zaten iyi ama DeLonghi bence de iyi.
DeLonghi de iyi tabii de.
Philips'in de varmış. Burada da tost makinesi bakıyoruz. Şoförden çıktık, Tefal'e gideceğiz geri. Bir de Ağır Yıldız ben bilmiyorum ya.
Ben de bilmiyorum. Bundan alıp evde kokoreç yapmamız yok mu ya?
Hı, aynen. Ben nefret ederim. Kokoreç hayatımda ilk kez beraber denedik. Ben yani ilk defa onunla denedim. Değerimi bil kız sen benim.
Evet aşkım.
Evet. <laughs> Altı evlat tamam.
Biliyorum.
Biliyorum. Şey, Tefal'e geri gidiyoruz. Neyse biz tost makinesi alıp bir evimize gidelim de. Bakacağız artık.
Ya bunun tek sorunu çok büyük büyüyor. Yani nereye koyalım?
Şu mu büyük?
Aynen.
O da öbürünün aynısı gibi ya. Hocam yine acıkmış.
Çok acıkmadım da az acıktım.
Hafiften gerilmeler başlıyor.
Aynen.
Biz aldık. Ürünümüzü göster aşkım. Şefir'den aldık tost makinemizi. İnşallah iyidir ya. Neyse eve gidince göster.
<laughs>
Şimdi kurabiye yapacağımız için ona şey almaya gidiyoruz. En aşağı kata.
Burada var mı öyle bir mağaza?
Yemek?
Makro Center neredeydi?
Bunu bilmiyorum nerede. Kurabiye malzemesi alacağız. Of, şekerlere bak. Pis pis şeker alabilir miyim bir tane? <gasps> Şunlara bakın. Çok tatlışlar. Ayıcıklı, ben bundan bayağı yerdim ya. Ama çok sağlıksız. Gidelim. Gidelim. Kocamı tuvalete uğurladım. Tostu makinesi alınca onu kutlamak için tost yapacağız. O yüzden tost ekmeği aldık. Marketten. Başka şöyle ceviz, fındık aldık. Ya kurabiyeyi bugün yap, bilmiyorum. Bugün yapacaktım da normalde tost istiyor. O yüzden tost yapacağız galiba. Kurabiyeyi de yarın yapabilirim. Buna eve gidince karar vereceğim. Kocam tuvalette, bekleme sürecim başladı. Ay yoruldum ya. Ama uyumuşum, iyi geldi. Vallahi uyumasam başım çok ağrıyordu. Geçti başımın ağrısı. Geliyor. Hadi gidiyoruz. <laughs> Ne domatesi?
Domates almadık aşkım ya. Var mı evde domates?
Yok. İster misin domates?
Ya domates, beyaz peynir, sucuk, soğan böyle.
Ha.
Mis gibi gider.
Salça süreriz.
Sanayi tostu. Bu ekmekte de sanayi tostu olmaz ki.
Ha, keşke normal ekmek alsın. Şimdi tost yapacağız. Şefral. Açıyoruz. Şunu da şöyle çekeyim. Ya umarım bu şey olan böyle granit gibi o şey değildir. İşte hani o inşallah kötü değildir ama bence değildir ya. Güzel, ben bunu beğendim. Ben yemeyeceğim de kocama tost yapacağız. Ben dondurma yiyeceğim. Kutu açılımı videosu. Şunu şöyle koyayım da bize çeksin kız.
Şöyle bir şey. İş görür bence.
Aşkım iş görmeye geç, güzel oldu. Ben beğendim. Ay iyi ki bunu almışız bu arada. Siyahtan da daha güzel duruyor.
Bence de.
Aa, şansımıza.
Şimdi mis gibi tost yapacağım.
Daha ısınıyormuş. Tamam. Sosu hazırlayayım tabii ki de. O zaman şunu biraz geri alayım. Olur mu?
Olur.
Evet, şimdi sosumuzun içine koyacağız tatlışım.
Hamburger sosu gibi bir şey yapalım.
Tamam.
Hardal, ee, acı sos, mayonez, hafiften turşu suyu.
Karıştırıyoruz. Hadi koyuyorum çocuklarımı. Of of of. Sese gel. Sesegel nokta com. Böyle bir kanal mı?
<laughs>
Oldu valla. İşten de çekiyorum. Artık her gün tost yaparız. Of.
Çok güzel.
Nasıl, iyi mi?
Bayağı iyi.
Of, iyi dolu dolu olmuş ha.
Oh.
Hı.
Peçete koyayım mı altına? Burada peçete yok.
Gel. Ha evet ya. Of of of. Güzel olmuş be. Arkadaşlar. Bakın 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 burada ne var? Tostumuz.
Direkt sütunu koyabilirsin.
Tamam. Sen bunu al o zaman, ben koyayım. Aşağıdan tutabiliriz. Benim istedim.
Oo.
Böyle dolu dolu yaptık ki.
<laughs>
<laughs> Küçücük ekmeklere <laughs> dolu dolu koyduk. Of, ama güzel oldu.
Bence de.
Vallahi iyi oldu.
Aa, bunu temizlemek var bir de.
Yanına kaplısan içer misin?
Benim mutluluk. Ne?
Kaplısan içer misin?
Kapı sen var.
<laughs>
İçeyim. Ay.
Hayda tamam hadi sen, sen yemeğini al içeri git.
Tamam.
Tostumuz da şimdi tostuyla aşk yaşayacak.
Biraz sıcak.
Ben de dondurmamı yiyeceğim. Yeni tost makinemiz hanemize hayırlı olsun. <laughs> İyi oldu, başarılı. Bak mutlu mutlu gidiyor. Bir de kapsan vereceğim ona.
Aa.
Okey.